E, peki bu bu boyutuyla yani bir katılmak ister misiniz tartışmaya? Buyurun, bir ilahiyatçı olarak, öyle felsefeci olarak ya da.
Ee, ben istiyorsanız kendi bir yaklaşımımı bu konuda söylemek istiyorum. Çünkü bazı seyircilerimize şunu soracaktır. Yani bu Sünnilik, Şiilik hakkında biz ne yapacağız? Veya buradaki konuklarımız ne diyorlar? Yani benim kendi şahsi bu konudaki yaklaşımım şu. Kur'an'da Hac suresinde ayet var. Allah sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi diye geçiyor. Ben kendimi Müslüman ismini yeterli görüyorum. Ve tarihten gelen Sünni, Hanefi veyahut da herhangi başka bir ismi veyahut da Şii diğer bir ismi tercih edilmesi gerektiğini de düşünmüyorum. Ama bunu düşünenler var. Başka da Kur'an'dan ayetler okuyayım. Mesela Enfal suresi kırk altıncı ayette diyor ki, çekişip birbirinize düşmeyin, gücünüz gider, sabredin muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Mesela Müslümanların hiç çekişmeleri olmamasını söylüyor. Ali İmran yüz üçüncü ayet, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz düşman idiniz, o kalplerinizin arasını uzlaştırdı. Ateş çukurunun kıyısındayken sizi kurtardı diyor. Ee, başka bir ayet diyor ki son olarak, şüphesiz Allah kendi yolunda kurşunla kaynatılmış binalar gibi saf bağlayarak çarpışanları sever diyor. Son bir ayet okuyayım. altıncı sure En'am suresi yüz elli dokuzuncu ayet. Dinini parçalayıp fırkalara, ki mezhepler diye de okuyabiliriz bunu, ayrılıp gruplaşanlarla senin hiçbir ilişiğin olamaz. Onların işi Allah'a kalmıştır. Yani biz Kur'an'a baktığımız zaman Müslümanların böyle grup grup olması, birbirlerine düşmesi tasvip edilen bir şey değil, olmaması gereken bir şey. Bugün oysa birçok kimse Sünni kimliği veya Şii kimliği direkt İslam'la özdeş gibi kullanıyor. Hatta bir kısım, burada bir kısım diyorum, ayrı olanlar var, karşısındaki kafir ilan etmeye kadar gidiyor. Bakın bu kafir ilan etmeyle ilgili sorunu ben bir anket okuyacağım. Dünyadaki dini e, anketleri yapan en ciddi kuruluşlardan biri ki bana göre en ciddisi Pew anket şirketi. Pew anket şirketinde Iraklara soruyorlar. Oradaki Sünniler çoğunluk olduğu için daha çok Sünnilerin Şiiler hakkındaki düşüncesi üzerinden bunu okuyacağım da Şiiler de Sünniler hakkında düşüncesi parlak değil. Yani onu da ekleyeyim. Irak'takilere sorunca Şiilerin yüzde seksen ikisi Müslümandır diyorlar. yüzde on dördü değildir demiş. Bu en iyi ülke Irak, işin ilginç tarafı. Lübnan'da yüzde yetmiş yedisi Şiiler Müslümandır demiş, yirmi biri değildir demiş. Tunus'ta Şiiler yüzde elli dördü Müslümandır Şiiler demiş, yüzde kırk biri Müslüman bile değildir diyor. Ürdün'de kırk altısı Müslümandır diyor, kırk üçü değildir diyor. Filistin'de Şiiler yüzde otuz sekizi Müslümandır diyor, kırk değildir diyor. Fas'ta otuz yedisi Müslümandır diyor, ellisi değildir diyor. Dikkat edin, Fas'ın yüzde ellisi Şiileri Müslüman olarak bile görmüyor.
Ha, sor, pardon. Sor, sonra da biz bunun biz bunun bir mezhep savaşı olmadığına inanacağız.
Bir son söyleyeyim. Ha, Mısırlılar diyor ki yüzde kırk ikisi Şiiler Müslümandır diyor, yüzde elli üçü değildir diyor.
Öyle mi?
Burada tabii daha da kötü bir şey var. Bir kısım Böyle kendini Müslümanlığın içinden biri Müslüman olarak görmeyince, Müslüman değildir deyince, onu İslam dışı görünce bir de mürtet müessesesi var ki onu İslam'dan dönmüş kabul ediyor ve onun öldürülmesinin de caiz olacağını düşünüyor. Evet. Nitekim IŞİD de bugün özellikle sırf Şii diye birçok kimsenin öldürülmesi ve fetva vermesinin altında bizim fıkıh literatürünün içindeki bana göre bu Kur'an'a aykırı yorumların girmesinin e, önemli etkisi var. Ha, ben mezhep olayına şöyle bakıyorum. Diyorum ki İslam'ın bir temel inançları var. Bir, tevhid denir buna genelde ama tevhid içine şuna koyabiliriz. Allah'ın varlığı, birliği, temel sıfatları. İki, nübüvvet yani peygamberlik. Yani Kur'an'ın Allah'ın kitabı olması, Hazreti Muhammed'in dini peygamberi olması. Üç, e, meat yani ahiret inancı. Ha ben bu inançları, temel inançları kabul eden herkesin Müslüman olarak kabul edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani temel, hayır, hayır, benim gibi, hayır, benim benim kendi yaklaşım özellikle vurguluyorum.
Sizinkisi bir ekol. Sizin değil mi? Sizin gibi düşünen bir sürü insan var.
Ha, bana ben olaya da şöyle bakıyorum. Yani İslam'ın temel direkleri nedir sorusuna ben şöyle cevap veriyorum. Aksini düşündüğünüz zaman kendiniz artık Müslüman düşünemiyorsanız o inancın, o İslam'ın temel bir direğidir. Mesela nedir? Allah'ın yok olduğunu bir an için düşünseniz veya bir olmadığını artık Müslüman olacağınızı hiç düşünemezsiniz. Ha, o zaman bu İslam'ın temel direğidir. Veya ahiretin hiç olmadığını düşünseniz artık kendinizi Müslüman olarak bile düşünemezsiniz.
Peki.
Ha, bana göre bunları inkar eden ancak İslam dışı olabilir.
Ama siz ehli hadis misiniz inancınızda?
Hayır tabii canım, ehli hadisle
Ehli, ehli hadis değilsiniz.
Şimdi.
Mesele orada bitiyor zaten.
Hayır, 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 ben yok yok ben dikkat et ben diye bana göre yaklaşım, dikkat edin ben şu anda uluslararası ilişkiler açısından değil kendimin ideal gördüğü görüş açısından diyorum.
Ama sizi, mesela ben de sizin gibi düşünüyorum. Dolayısıyla bu,
Ha, ben olaya şöyle bakıyorum. Mezhepçilik bana göre bir paket programcılıktır. Paket programcılık şudur. Bir yerde diyelim Ebu Hanife ve onun taraftarları belli konuları belli şekilde çözmüşlerdir. Veya Şii imamlar belli şekilde çözmüştür. Diyelim ki Zeydiye Şiası veya on iki imamlık Şiası. Siz oradaki bütün çözümü paket program olarak alırsınız. Ahiret inancını oradan bakarsınız. Abdest ayağımı meshedeceğim, meshetmeyeceğim ona göre bakarsınız. Oruca ona bakarsınız. Hepsine ona bakarsınız. Sanki bu kişinin yorumları da Allah'ın özel olarak korumasındaymış. Allah onu garantilemiş gibi paket program olarak oradan alırsınız. Aslında mezhepçilik bunu yapıyor. Bana göre ideal olan şudur. Siz bir konuda abdest konusunu alırsınız, önüne bakarsınız. Bir ayağı meshet diyor Şii, öbürü yıka diyor. Bakarsınız hangisi daha mantıklı. Siz paket program olarak aldığınız için değil, o izah en mantıklı olduğu için ona bakarsınız. Hı hı. Veya kader konusunu alırsınız. Maturidi demiş, Eşari demiş, Kur'an'daki ayetlere göre hangisi daha güzel açıklamış bakarsınız ve onu kabul edersiniz.
Peki.
Ha bana göre, pardon burası çok önemli de, paket programcılık yerine teker teker konuları masaya yatırmak üzerinden yaklaşan bir zihniyet ve mezhepçiliği reddeden bir yaklaşım, bütün Müslümanların birliğini savunan bir yaklaşımın ben ideal çözüm olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Son bir anket daha da okumak istiyorum da Mümkünse yine bu Pew'dan. Bakın bu ankette şeyle ilgili. Dünyada ben sadece Müslümanım diyenler. Baktım en az olduğu ülkelerden biri Türkiye. Türkiye'de sadece yüzde ikisi sadece Müslümanım demiş. Yüzde seksen dokuzu Sünniyim demiş. Yüzde bir Şiiyim demiş. Yüzde beş başka demiş. Büyük ihtimal onlar Alevi kesim olduğunu tahmin ediyorum. Yüzde dört hiç cevap vermemiş veya reddetmiş soruyu. Tunus'ta ama mesela yüzde elli sekiz Sünniyim diyor. Yüzde kırk sadece Müslümanım diyor. Dikkat edin. Oradaki Sünni veya Şii şıklar olmasına rağmen hiçbirini işaretlememiş. Mısır'da mesela yüzde seksen sekiz Sünniyim diyor. Yüzde on iki sadece Müslümanım demiş. Şii hiç yok orada. Bosna kendi kökenimin olduğu ülke yüzde otuz sekiz sadece Sünniyim demiş. Yüzde elli dört sadece Müslümanım demiş. Dikkat edin. Bir mezhepsel tanıma kendi kimliği.
Soru tam olarak neydi peki?
Efendim?
Soru tam olarak ne, ne şekilde geldi, cevaplar böyle geldi?
Soru şu şekilde soruyorlar soru. Yine bu Pew'den. Ee, kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz diye soruyu soruyor. Ve Sünni, Sünni, Şii, başka, sadece Müslüman, only Müslüm İngilizcesinde, hiçbir şey
Yani dini kimlik olarak nasıl tanımladın? Hı hı.
Kendini nasıl tanımlıyorsun?
gibi e, şıklar var. Mesela Azerbaycan'da yüzde on altı kendini Sünni olarak tanımlamış, yüzde otuz yedi Şii tanımlamış, dikkat edin. Yüzde kırk beş sadece Müslüman diye tanımlamış. Ha, işin doğrusu İslam dünyasında da kendini sadece Müslüman diye tanımlayan yaygın e, bir şey var.
Peki.
Ben bunu daha anketlerde okuyabilirim.
Peki.
Ben bunun en ideal tavır olduğu kanaatindeyim. Evet.
Ben de
Hayır, burada ama pardon, şey çok özür diliyorum keseceğim ama sırayla gidelim diye Mehmet Bey de bekliyor. Yani sizin bütün bu, geliyorum Mehmet Bey, sizin bütün bu bize verdiğiniz anketler ve bütün bu cevapları konumuza bağlayacak olursak ne diyorsunuz? Yani ne, nasıl bir e, yapıştırıcı kullanıyorsunuz?
Benim demek istediğim şey şu. Müslümanların bana göre mezhepsel ayrılıkları reddederek kendilerini sadece Müslüman olarak nitelendirmeleri ideal bir şeydir.
Ha, sizinki bir önerme.
Zaten bu ehli sünnet tarihine bakarsanız yani peygamberimiz de, sahabelerde, diğerleri de e,
Peki. Sizinki bir
tek bir
bir
önerme. Durum tespitinden daha
tek bir
durum tespiti değil.
çok nasıl olmasından.
Ben ideal
tek bir cümle söyleyeyim.
Peki.
Benim söylediğim de bu zaten. Bu anlatılanlar şu anda birer e, İslam'a ilişkin temenni olarak, tespit olarak, İslam'ın teolojisine ilişkin bilgi olarak gayet yerinde ama bunların üzerinden durum analizi yapılamaz. O yüzden hala benim itirazım da o zaten.
tabii tabii ben id, id, ama durum analiz, bakın okuduklarımda durum analizlik bir kısım vardı.
O tabii, o tabii. Onu, onu
O neydi?
Belki bu Türkiye'nin politikasını belirlemeli midir diyorsun?
Müslüman olarak bile görmeyenler bazı ülkelerde Şiiler okudum. O bir durum analiziyle alakalı bir şeydi.
Ha.
tabii tabii tabii.
Tamam.
Onu onu
Evet,
Peki.
besliyor.
Peki
o kısım.
Doğru.
Mehmet Bey e, e,